O gün Halife Ömer Şam'da bir Yahudinin arsasına sahibinin müsaadesi olmaksızın yapılan bir caminin inşasına sahibinin itirazı ve şikayeti üzerine valiye şunları yazar. Adaleti yıkma ve camiyi yık. O peygamberin sahabesiydi, biliyordu. Çünkü adalet yoksa din de yoktu. Bugün İslam coğrafyasında yaşanan sorunların temeli sosyal adaletsizlik. Yani bizleri yönetmeye soyunanların ellerinde kudret olmadığında özgürlük ve adalet isteriz. Kudreti ele geçirince de daha üstün, zengin olmak isteriz. Ve adalet unutulur, görmezden gelinir. Sonunda seçim kaybettiklerinde de başaramadık deyip yine adalet isteriz derler. Sizi bizi düşünen yok ki. Anlayacağınız her geçen gün artan geçim adaletsizliğimiz devam eder gider. Zengin daha zengin, fakirse daha fakir olur. Hak yerini bulur, helal edilmemiş hak zaten haram olur. Beddua etmem, içimden her geçen ah zaten sahibini bulur. Görüşmek dileğiyle.